Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ehliyet sınavı günündeyiz ama sesim de çok yankı yapıyor biliyorum. Bu da yakında çözülecek arkadaşlar ve birkaç gün idare edin bu şekilde. Bugün hızlı elektrikli arabalarla ehliyet sınavına gideceğiz ve bayağı da bir zor bir sınav olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi arabalara bir yakından bakacağız. Siz de favori arabanızı yorumlara yazarsınız. Lamborghini Terzo Millenio'yu görüyorsunuz. Çok güzel bir elektrikli araba. Yanında Audi e-tron G T var. Burada Porsche Taycan'ı görüyorsunuz. Artık Taycan demiyoruz biliyorsunuz. Taycan diyoruz. Okunuşu Taycan'mış zaten. Biz yanlış biliyormuşuz. Burada Tesla'nın Roadster modelini görüyorsunuz. Yanında Mercedes E Q S var. Mükemmel bir araba. Ve son olarak B M W i sekizi izleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten güzel arabalarımız var. Hızlı elektrikli arabalarla ehliyet sınavı yapmak gerçekten zor olacak. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Recep abiyle başlayacağız şimdi. Porsche Taycan. Çok çok hızlı bir elektrikli araba kendisi arkadaşlar. Recep abiye zaten güveniyoruz biliyorsunuz. Ehliyet alacağını düşünüyorum. Recep abi başlayabilirsin. Şu an için ilk olarak dubaların arasından direksiyon hakimiyetine bakacağız. Dubalara çarparsanız muhtemelen ehliyeti vermem ama bir şans daha verebilirim. Emin değilim. Ona zamanla bakacağız. Şu an Recep abi izliyorsunuz arkadaşlar. Dubalara dikkat edin. Dubaların devrildiğini gören direkt yazsın yorumlara. Aman aman çarpıyordun. Çarpıyordun. Yavaş Recep abi. Aceleye gerek yok. Ehliyet sınavında hız yapmak doğru değil. Burayı geçtik. Şimdi gene lastiklerin arasından direksiyonumuzun hakimiyetine bakıyoruz. Recep abi çok iyi geçti. Şimdi tırmanma yolumuz var. Burası cidden çok zorlu arkadaşlar. Bakıyoruz. Recep abi ne yapıyorsun? Allah, sanırım kaldık. Vallahi kaldı araba. Porsche Taycan şu an için ikinci tepeye çıktı ama Recep abinin gördüğü büyük bir sıkıntı kaldı. Bildiğiniz kaldı arkadaşlar. Şu an gördünüz. Artık beni izleyebilirsiniz. Recep abiye ehliyeti veremiyoruz arkadaşlar. Veremiyoruz maalesef. Şimdi beni bir izleyin bakalım. Audi e-tron G T ile nasıl bir performans göstereceğim. Beraber bakacağız arkadaşlar. Şu an için izleyin beni. Ehliyeti almayı size göstereceğim. Şu an Audi e-tron G T ile ehliyet sınavına başladım. Güzel bir şekilde başladığımı düşünüyorum. Ama çok dikkat etmem lazım.
Ay, az kalsın vuruyordum. Allah, yavaş yavaş yavaş. Yavaştan dönüşümü yaptım. Dubalara dikkat edelim. Devirirsem direkt söyleyin arkadaşlar. Ben devirdim diye söylemezlik yapmayın. Söyleyin direkt. Şu an için Allah biraz vurdum. Yalnız bir daha vurursam kendi kendimi diskalifiye ederim arkadaşlar, söyleyeyim size. Ama bakacağız vurmanın durumuna göre. İlk tırmanma tepesi başarılı. İkinci yanından geçiyoruz. Recep abi biliyorsunuz tam ortada kaldı. Üçüncü başarılı. Şu an için durumlar fena değil arkadaşlar. İyi gidiyorum diyebilirim. Bu yolu da iyi geçmem lazım. Burası da bayağı bir tehlikeli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dikkat etmem lazım. Güzel, güzel. Evet tamam, sıkıntı yok. Çok iyi, çok iyi. Buradan bir geçersem güzel geçtim burayı da. Artık ehliyet sınavının yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Az kaldı diyebilirim sizlere. Şuraya bir çıkayım. Güzel, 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 güzel. Çok iyi. Son bir geçiş. İşte budur diyoruz arkadaşlar. Audi e-tron G T. Ehliyeti kaptım bu sefer. Recep abi alamamıştı biliyorsunuz ehliyeti. Ben aldım. Bakalım Baldi alabilecek mi? Lamborghini Terzo Millennium bizlerle arkadaşlar. Hızlı elektrikli arabalar tamam hızlı ama yani hepsinin ehliyeti alacak diye bir kanun yok arkadaşlar. Hepsi alamayabilir. Zaten Porsche Taycan'dan gördünüz. Recep abi tırmanma tepesinde kaldı. Ve maalesef diskalifiye oldu. Ehliyeti veremedik arkadaşlar. Şimdi Baldi izliyorsunuz. Dikkat etmesi lazım. Baldi dikkat et dostum. Dubaları devirme. Sol tarafa doğru dönüşünü yaptı. Allah, yavaş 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 sakin. Aman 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 abi aman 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 çok hızlanma. Çok hızlanma. Minik bir geçiş. Güzel. İkinci tırmanma tepesinin yanından geçiyoruz. Recep abi yüzünden üçüncü, çok iyisin Baldi. Şu ana kadar çok iyi devam ettiğini söylemeliyim size Baldi'nin. Lamborghini Terzo Millennium biliyorsunuz bir hızlı bir elektrikli araba. Baldi de bugün üstesinden geliyor. E, parkuru sanırım bitirecek arkadaşlar. Burayı da geçtik. Çok iyisin Baldi. Devam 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 abi. Devam abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buraya da çıkması lazım. Allah, takıldı Baldi, geri gel. Bir daha deneyeceğiz. Ve işte budur be. Aferin Baldi. İşte budur arkadaşlar. Hızlı elektrikli arabalar böyle güzel performans gösterir. Ve Baldi'yi görüyorsunuz. Muhteşem bir performans. Gerçekten çok iyiydi. Gerçekten bayıldım diyebilirim Baldi'nin performansına. Audi e-tron G T'den sonra Lamborghini Terzo Millennium'da bugün ehliyeti aldı. Yani benle Baldi aldık arkadaşlar. Recep abi ehliyeti veremedik maalesef çünkü kaldı. Tırmanma tepesinde sınıfta kaldı. Şu an için Tesla Roadster bizlerle. Kaptan kullanacak Tesla Roadster'ı, Tesla ailesinin üstü açık, son model, hızlı mı hızlı bir elektrikli arabası. Zaten Tesla'nın hepsi elektrikli biliyorsunuz. Bu da yine elektrikler arasındaki en hızlısı diye biliyorum Tesla Roadster için arkadaşlar. Sadece dikkatli olması lazım. Güzel bir performans göstermesi lazım. Bu dönüşümüz gayet iyi. Soldan, sağdan, şey kaptan ne yapıyorsun dostum? Elektrik trafosunun şeyini devirdi, kutusunu devirdi. Neyse sıkıntı yok. Sadece dikkat etmesi lazım. Minik bir atlayış. Güzel. İkinci tırmanma tepesinin yanından geçiyor. Son tırmanma tepesi çok iyi bir geçiş. Şu an için kaptanın performansı Tesla Roadster ile gayet başarılı diyebilirim sizlere. Şu an için demir direklerin arasından çarpmadan geçmesi lazım da geçti zaten. Çok güzel. Burada geçiyoruz. Harika. Gerçekten harika arkadaşlar. Şu ana kadar performans bakımından kaptanın çok iyi iş çıkardığını söyleyebilirim. Tesla Roadster ile buradan geçtik. Kaptanı izliyoruz. Buradan da geçtik. Son bir atlayış. Allah, at gibi şahlandı. <laughs> Sakin oldu ve parkur bitti. Ehliyeti hak etti tabii ki kaptan da arkadaşlar. Bugün ben, Baldi ve kaptan ehliyeti alabildik. üç kahraman. Ben kahraman değilim ama <laughs> iki kahraman bir ben ehliyeti hak ettik bugün ama daha bitmedi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi karşınızda Mercedes'in E Q S modeli var. Bu da yeni arabalardan bir tanesi Mercedes'in biliyorsunuz. Yani bir iki yıl önce çıktı, yani belki iki yıl bile olmamıştır. Yeni arabalardan yani kısaca Mercedes'in bir elektrikli arabası. Artık elektrikli arabalar gitgide yaygınlaşıyor arkadaşlar. Bunlar daha da çoğalacak, ee, anlaşılan o ki. Bakalım göreceğiz. Ve elektrikli arabamızın gücünü, hızlı elektrikli arabamızın gücünü ehliyet sınavında göreceğiz. Bakalım Batman bugün bize ehliyeti aldırabilecek mi? Bakalım görelim arkadaşlar. Siz zaten favori arabanızı yazdınız değil mi? Yani hatırlatmaya gerek yok artık. Arkadaşlar ben söylemeyi, söylemeyi unutabilirim. Siz yazın direkt favori arabanızı. Yorumlara yazın. Bakalım videonun sonunda favori arabanız başarılı olmuş olacak mı? Ona bakacağız. Birazcık sıkıntı olabilecekti ama problem yok. Araba biraz ağır olduğu için böyle yan yata yata gidiyor gibi geliyor. Ama e, araba cidden çok ağır ve büyük bir araba arkadaşlar. Mercedes E Q S beş yüz seksen olmasa da sekiz yüz elli. İkisinden biri ama gerçekten güzel bir araba arkadaşlar. Şu an için gayet iyi gidiyor. Kapıyı aç bakalım. Evet, kapı kendinden açılıyor. Devam etmesi lazım. Buradan çık artık. Birazcık önü takılıyor. Tamam Batman, sıkıntı yok. Geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel diyeceğim ama adam hala ileri gidiyor arkadaşlar. Ben geri gel desem ileri gidiyor. Şimdi bir daha deneyecek. Mercedes. Abi bu arabaya ne oldu ya? Vallahi bu arabaya ne oldu anlamadım. Yani gerçekten sıkıntı var şu an için.
Abi çıkamıyor. Vallahi çıkamıyor. Bir daha denesin mi arkadaşlar? İster miyiz? Bence denemesin. Zaten çıkamayacaktı. Kal burada Batman. Sen de gittin. Bu da diskalifiye oldu arkadaşlar. Şu ana kadar Porsche Taycan ile Mercedes E Q S beş yüz seksen ehliyeti alamadı. Yani Batman'le Recep abi biliyorsunuz. Şu an B M W i sekizi izleyeceğiz. İzleyeceğiz ne ya? İzleyeceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar. B M W i sekiz şu an için demir adamla performansını gösteriyor bize. Umarım başarılı olur. Buradan geçti. Dikkat etmesi lazım. Bak bu dubaların şeyi biraz sıkıntı. Yani öyle dokununca hemen devrilmiyor arkadaşlar. Biraz sert vurması lazım arabaların. O yüzden çok da korkmayın o yolda. Ama şu an B M W i sekiz gerçekten çok iyi. Yavaş biraz demir adam, hız parkuru değil burası. Yavaş yavaş yavaş. Taycan'a bak abi, nasıl kaldın orada ya. Recep abinin işleri arkadaşlar. Son tırmanma tepesi. Buraya geçtik. Gayet iyi. Gayet iyi. Sağ tarafa dönüşünü yaptı. Tekrar ok işaretini görüyorsunuz. Ve demir direklerimiz var. Bunlara zaten çarparsanız arabanız hasar alır. O yüzden dikkat edin. Burayı da geçtik, tamam, sıkıntı yok. Artık ehliyet sınavının yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Mercedes E Q S'nin biliyorsunuz biraz önce çıkamadığı yere B M W i sekiz tek seferde. Abi gördünüz mü? i sekiz daha alçak olmasına rağmen E Q S'den çok rahat çıktı. Ve artık ehliyeti hak etti tabii ki. dört araba ve dört kahraman bugün ehliyet sınavında başarılıydı arkadaşlar. Gerçekten zor oldu. İki araba için özellikle Porsche Taycan ve Mercedes E Q S için bayağı bir sıkıntılıydı ve ehliyeti alamadılar maalesef. Dördünü görüyorsunuz. Tesla Roadster, Lamborghini Terzo Millennium, Audi e-tron G T ve B M W i sekiz arkadaşlar. Ehliyet sınavında başarılı oldu. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve buradaki dört arabadan bir tanesidir. Bundan sonraki ehliyet sınavı parkuru değişecek arkadaşlar. Son kez parkura geldik. Bundan sonra yenisi gelecek. Haberiniz olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.